Hatırlayıp da kimsenin olmadığı yerde Allah korkusundan gözyaşı döken kimse. Görüyor musun? Rabbim bizlere de kimsenin olmadığı yerde Allah korkusundan gözyaşı dökebilecek o gözü nasip eylesin.
Amin inşallah.
Gözlerimizin yaşarmasını, gönlümüzün günahlardan dolayı pişman olmasını Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Dolayısıyla ne buyuruldu mesela? Ee, sağılan süt memeye dönmedikçe Allah korkusuyla yaşaran gözler de cehenneme girmeyecek. Şimdi öyle ağlayınca ne oldu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada gördüm. Üç gün ağladım bu halden dolayı. Manevi bir hal bastı geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada gördüm ve bana buyurdu ki sen dedi bizi seviyorsun, bizi seven cehenneme girmeyecek. Hem bir sevginin ifadesi. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyasında onun sevgisini tasdik ediyor.
Tasdik ediyor.
Sen rüyanda Peygamber Efendimiz'i görsen, sen bizi seviyorsun, cehenneme girmeyeceksin desen, ya bu ne büyük bir müjde değil mi? Bu ne büyük bir ikram değil mi? Bu zatlar, bu zatlar böyle bu zatlar.
Daha ne istersin?
Sen bizi seviyorsun, bizi seven cehenneme girmeyecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor bunu. Yani sevgisini demek ispat etmiş. Hoca efendi biz de seviyoruz. Evet. Ben sevmiyorum demek zaten imani tehlike.
İman.
Seviyoruz ama işte dilde kalıyor. Şu şuraya maalesef indiremiyoruz yani. Hani bir beytte buyuruldu ya, "Ta'sil ilahe ve ente tuzhiru hubbehu, hâzâ muhalun fil fi'ali bedi'u." Ta'sil ilahe ve ente tuzhiru hubbehu, hem Allah'ı sevdiğini, Allah'a isyan ediyorsun hem de sevdiğini söylüyorsun. Hâzâ muhalun fil fi'ali bedi'u. Bu çok acayip şaşılacak işlerden. Lev kâne hubbuke sâdikan leyatâtehu. Eğer sevginde sadık olsaydın itaat ederdin. İnnel muhibbe limen yuhibbu muti'u. Çünkü seven sevdiğine itaat eder. Resulullah'ı seviyor muyuz? Elbette. İtaat ediyor muyuz? Pek mümkün olmuyor. Ne kadar mümkün? Yüzde beş. Sen yüzde beş seviyorsun. Ne kadar itaat, ne kadar ittiba, o kadar sevgi. Evet. Çünkü ayet-i kerimede de Rabbimiz burada estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbûnallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullah. Habibim de ki in kuntum tuhibbûnallâhe. Eğer Allah'ı seviyorsanız, seviyor muyuz? Çok seviyoruz. Öyleyse fettebi'ûni, bana tabi olun. Allah'ı sevdiğini iddia eden bana tabi olsun ki yuhbibkumullah, Allah da onu sevsin. Demek ne kadar ittiba, Allah'ı o kadar çok seviyorsun. Sen ne kadar seviyorsun, Allah da seni o kadar çok seviyor.
Evet. Dolayısıyla orada demek ki ne yapmış? Sevgisini ispat etmiş. Bu önemli. Resulullah'ın yolundan gitmek önemli. Yani bak efendi babamız geldi hatırıma burada. Mübarek yüz yaşını geçmiş. İnşallah onun hayatını da anlatacağız İnşallah. İleride. Yani yüz yaşını aşmış. Dişleri yok. Misvak kullanıyor. Dediler efendi baba dişleriniz yok ama misvak kullanırken görüyoruz. Ne buyurdu? Evladım bu misvak bana Resulullah'ı hatırlatıyor. Yani bugünün fitne döneminden on dört asır önceki saadet asrına bir misvakla irtibat kuruyor. Sevgiye bakar mısın? Muhabbete bakar mısın? Yani dişinin temizliği, diş yok. Resulullah hatırlatıyor diyor. Resulullah'ı hatırlatan her şey ona mübarek, ona mukaddes. İrtibat kurmayı bilirsen, o gönül köprülerini kurmayı bilirsen, zaman, zemin demek fark etmiyor. Bir misvakla da, bir sakalı şerifle de, bir hırkayı şerifle de ne yapabiliyorsun? İrtibatı demek ki kurabiliyorsun. Evet, Rabbim bizlere de seviyor muyuz? Seviyoruz. Rabbim bu gönül dostlarına, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönlümüzde olan sevgilerimizi ziyade eylesin ve bu sevgimizi de ibadetimizle, taatimizle, itaatimizle ispat etmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Evet. Yine buyuruyor ki Şah Abdullah Dehlevi Hazretleri, ben diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bize de yol yordam öğretiyor ha. Devamlı tesbih çekerim, tahmid çekerim, salavat okurum ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna sevabını gönderirim. Bir gün unutmuşum diyor. Yani tabii ihvanla uğraşmaktan, hmm. efendim onları dinlemekten, işte Kur'an, Murat.